Bayram öncesi Afyonkarahisar'da Ambar Yolu'nda kurulan pazar trafiği aksatması ve düzensiz görüntüsü nedeniyle tepki çekiyordu. Belediye Başkanı Burcu Köksal da bu pazarı fuar alanına taşıdı. Peki halk ve esnaf bu kararı nasıl yorumluyor?
Biz başkanımızın görüşüne katılıyoruz. Zaten bu kararda mevcut oda başkanları, dört beş oda başkanıyla beraber aldık bu kararı. Bu kararın arkasında durulması gerekiyor. Çünkü şehir merkezinde trafikte bir keşmekeşlik var. Halka olumsuz yansıyor bu bayram pazarı. Bayram pazarında yani halkın rahat alışveriş edebilmesi için de, çarşı esnafının da rahat edebilmesi için, aynı zamanda pazarcı esnafının da rahatı, halkın da rahatlığı için fuar alanında kurulması en iyisiydi. Tabii bu ilk defa bu sene Ramazan'da başlayacak. Biraz belki zorluk olabilir ama bundan sonra halkımız için fuar alanında kurulacak bayram pazarı çok iyi olacağının kanısındayız bir oda başkanı olarak. Zaten bizlerin de istek temennisi buydu. Pazarcı esnafının da istek temennisi buydu. Pazarımız bölünmezin, pazarımız pazar yerinde bayram pazarı olsun diyordu. Çarşı esnafımız da dükkanın önüne tezgah açılmasına karşıydı. Onlar da memnun. Yani bu karar çarşı esnafımız ve pazarcı esnafımız için esnaf yönünden olumlu karşılandı. Tabii halk tarafından da olumlu karşılandı, karşılanacak. Keşmekeşlikten uzaklaşılacak. Kasaba görüntüsünden uzaklaşılacak. Bayram haftası nedeniyle zaten park sorunları vardı. Sağ olsun başkanımız ücret diye çevirdi. Onlar da ücrete geçince araçlar rahatça park edebilecek. Bir iki saat park ettikten sonra gidecek. Bir başkası gelecek park edecek. Bu nebzede de çarşı esnafının da ticareti de artmış olacak. Buradan sizlerin aracılığıyla Burcu Başkanıma ve meclis üyelerine, çalışanlarına, belediye personeline çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu kararın arkasında durmak gerekiyor. Doğru bir karar. Çünkü esnafı esnaflığını bilecek, pazarcı pazarcılığını bilecek, halkın rahat ortamda alışveriş etmesini sağlamış oluyoruz bu arada. Yani bayram haftalarında görüyorsunuz çarşı keşmekeş, pazar yeri keşmekeş hesabı. Ama şu anda alınan bu kararla pazar yerine de giden halkımız rahat bir alışveriş yapabilecek, araç koyabilecek yeri var. Çarşıya gelip de ticaret yapabilecek halkımız araç koyabilecek yer de bulabilecek. Çünkü ücretliye çevrildi. O da aracını koyacak. Çarşıdaki esnafından alışverişini yapacak. Pazara vardığında pazardaki esnaftan alışverişini yapacak. Yani halkımız açısından da esnaf ve sanatkarımızın açısından da mükemmel bir karar olur. Bu kararı destekliyoruz ve arkasında duracağız.
Bu karar doğrudur. Biz bu kararı destekliyoruz. Hem vatandaş olarak hem esnaflar olarak biz burada rahat edeceğiz. E, çünkü hem trafik sıkışıyordu, sıkıntı yaşıyorduk, hem de kaldırımlar işgal oluyordu. İşgal oluyordu. İnsanlar e, bayram alışverişini rahat yapa- yapamıyorlardı. Bu yüzden destekliyoruz bu kararı. Ben e, mantıklı olarak buluyorum. Ha, benim açımdan burada insanların olması daha iyi. Ben daha çok e, alışveriş oluyor benden ama kararın doğruluğunu iletiyorum sizlere.
İyi bir şey aslında. Fuar alanı geniş, tatil. Ama burada kalabalık oluyor. Geçici olmuyor. Onun için iyi fikir düşünmüş.
Doğru bir karar mı esnaf ve vatandaş açısından?
Doğru karar.
Sizce bu karar doğru mu? Nasıl buluyorsunuz?
Doğru değil.
Eski Afyon nasılsa o şekilde olsun. Ambar yoluna kurulsun. Yanlışlığı değil de. Şimdi millet buradan gelip geçiyor. Bizim çocukluktan beri böyleydi. Ambar yolunda her şeyi alır geçer aşağı iner giderdik. O yüzden. Orada uzak geldiği için kalkıp da adamlar oraya gitmez. Burada herkes yolumun üzeri alayım geçeyim der. O maksatla. Gitmesini istemiyorum. Burada daha iyi. Daha neşeli oluyor. Akşamları geliyorsun burada neşelice neşe yapıyorsun. Ona bakıyorsun, ona bakıyorsun. Valla trafik biz böyle daha memnunuz ya. Niye kaldırıyor ki? Aynı yerde kurulsun. Aynı yerde bir gittiğimiz geldiğimiz yer belli. Burada daha iyi bence.
Şimdi vatandaş işini temin etmek için yakın yerden daha iyi düşünür. Oraya nasıl gezip gidecek? Eğer araç ve gereçleri çoğaltırlarsa iyi olabilir. Ama değilse burada olması daha rahat olur kanaatimce.
Otobüsler gidecek oraya.
E o zaman daha o rahat olabilir yani.
Benim kızım iyi düşünür. Benim kızımdır o. İyi düşünür. Allah razı olsun deyin. Bu çok güzel olur.
Çok güzel olur.
Burada kazalar oluyor. Anladın mı kızım? Allah razı olsun.
Şuraya dükkanların önüne bırakıyorlar arabaları akşama kadar, ondan sonra sen de durma bekle gayı nereye gideceksin diye.
Bilgilidir. Bilgilidir. Devam edin.
Ama ne güzel meydana çıkarız, meydanda güzelce pazarımızı görüp bırakır geliriz.
Var, var. Orada da park yerleri var kızım. O kadar.
Çok güzel bir şey.
Hadi buraya gelsin anne.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ha.
Valla bence bayram haftasında buralar çok neşeli oluyordu. Bayramı yaşadığımızı anımsıyorduk. Ama şimdi kalkınca ne bileyim sanki öksüz çocuk gibi kalacak. Doğru, trafik sıkışıklığı falan oluyor ama bir hafta katlanırdık buna ama neşesi yetiyordu bence. Şu anda bütün esnaf bitmiş şekilde. Herkes kana alıyor. Kiralar uçmuş. Zaten alan yok, satan yok. Yani piyasa çok kötü bir şekilde. Zaten şu anda piyasa kötü, üstüne üstlük bunun bu şekilde olması biraz da piyasayı daha da kötü etkiler. Çünkü herkes fuar alanına gider, şehir içerisinde hiç kimse kalmaz. Zaten Park Afyon olsun, Afyon olsun, büyük alışveriş merkezleri ve Erenler çarşıyı bitirdi. Çarşıda esnaf zaten şu anda kan alıyor. Bence burada kalsaydı iyiydi ya. <laughs>
Çok sevindik. İnan çok güzel olmuş. Burası çok daralıyordu. Bir de arabalar oluyordu. Ama oraya gittiği için gerçekten çok güzel olmuş. Allah razı olsun Burcu Köksal'dan. Selam söyleyin.
Evet, bence çok doğru bir karar. Yani burada hem trafiği engelliyordu hem diğer vatandaşlara mesela onların satılacak mesela ayakkabısına, ürün, elbisesine zarar verebiliyordu bence. Yani onların satışlarına engel oluyordu bana sorarsanız. Yani en uygun karar verilmiş. Orada yani tabii gitmek için biraz zor olabilir bazı insanlar. Herkes gidemeyebilir ama arabası olan herkes gidip oradan rahatça alışverişini yapabilir.
Doğru bir karar bence. Çünkü çok sıkıntı oluyor o günlerde. Bir birkaç gün bayrama birkaç gün böyle. Yani vatandaş arabasıyla zaten geçemiyor. Sıkıntı oluyor, kavga oluyor, esnafla bir ikileşme oluyor, yaya sıkıntısı oluyor. Yani bence doğru bir karar. Ha, fuar alanı değil de mesela meydana kurulabilir. Şimdi şu anda meydanda gerçi yabancılar var da hani onun yerine bu esnaf kurulabilir. Yani şehir merkezine veya başka bir yere kurulabilir. Fuar alanı uzak mesela, her vatandaş ulaşım sağlayamayabiliyor yani. O yüzden bence doğru karar ama yeri bence yanlış yani.
Şöyle söyleyeyim, ben aslen Afyonluyum ama İzmir'de oturuyorum. Burcu Hanım'a yaptığı hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederim. Biz bir Afyonlu olarak da İzmir'de, İzmir'de oturuyoruz. Bir Afyonlu olarak da Burcu Köksal'dan gurur duyuyoruz. Şimdi bizim, ben buradan otuz sene önce taşındım İzmir'e. Burcu Köksal milletvekilliğinden, belediye başkanlığından bu yana. Gerçekten hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Fuar alanına taşınması şu Ambar yolunu kurtarmış olur.
Tabii ki yetkililerimiz daha iyi trafik açısından belki güzel bir yaklaşım yapacaklar da şehirde buraya kurulması zaten gece oluyor. Gecede mesela vatandaşlar çalışan, fabrikalarda çalışan vatandaşlarımız alışverişlerini pazara yetişemiyorlar ve burada rahatlıkla çocuklarına alışveriş yapıyorlar ve esnaf olarak ben de on sekiz seneden beri burada esnafım. Güzel faydalanıyoruz yani. Burada kalabalık olursa diğer es- bütün esnaflara yansıyor. Mesela şöyle yapabilirlerdi benim tavsiyem. Pazarcılar mesela burada kuruluyorsa belli bir mesafe, çok kişi değil de az kişileri koyarlarsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Komple kesmektense en azından yarıya düşürebilirlerse daha iyi olur benim fikrim. Yani şimdi ben tatlıcıyım. Buraya köylü gelirse ben çok güzel alışveriş ticaret yapabilirim. Ama şimdi köylü kentli buraya gelmezse ben mesela tatlıcıyım. Yıllardan beri burada tatlı satıyorum. Köylü gelmezse ben kimle iş yapacağım? Mesela köylü kentin buraya gelmesi ve alışveriş yapması bütün esnaflara yansıyacak. Tekstilciye de yansar, diğer ayakkabıcılara da yansar ve haliyle tatlıcılara da yansır. Bence pazarın durması daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Gayet yerinde bir karar, doğru bir karar. Çünkü diğer türlü çok kalabalık oluyordu, zor oluyordu, sıkıntı oluyordu. Burcu Başkan'ı destekliyorum her konuda.
Bura kalabalık oluyor. Hiç olmaz daha selamet yere götürürse daha iyi olur. Burcu'nun verdiği karara katılıyorum ben Burcu Hanım'ın. Teşekkür ederim yani.
Vatandaşın ve esnafın kimisi bu kararın doğru olduğunu ve taşınması gerektiğini söylerken kimisi ise ambar yoluna kurulursa bayram havasında geçeceğini ve esnafın da para kazanabileceğini belirtti.